Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz etkili iletişim ve beden dilinin Kur'an ayetleri ve hadisler ile açıklanması. Şu yeryüzünde insan olarak bizi biz yapan ve bizi diğer yaratılanlardan daha değerli kılan elbette ki birçok özelliğimiz vardır. Ancak bana soracak olursanız, bana göre konuşuyor olabilmek insana özgü ve atfedilecek en büyük değerdir. Neden mi? Şöyle ki, elbette biz anlamaz isek de her varlığın kendi lisanınca konuştuğunu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere bildirmektedir. Ancak bizim konuşmamızı bu diğerlerinin konuşmasından daha farklı ve anlamlı kılan bambaşka bir şey var burada. Ne mi? İşte bizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğimiz olan konuşma özelliğimiz şuradan gelmektedir ki, Yüce Allah'ın kendisi ile konuşmaya değer kıldığı ve bu değere göre de yarattığı yeryüzündeki yegane varlık insandır. Yüce Allah yüz yirmi dört bin peygamberin her biri ile ayrı ayrı değişik hal ve şekillerde konuştu. Ancak bunların içinden bazı peygamberleri ile bizzat konuştu. Mesela Tur Dağı'nda Hazreti Musa ile ateş şeklinde konuştu. Hazreti Peygamberimiz ile Miraç'ta dolaysız ve aracısız konuştu. Dolayısıyla o kutsal Nebi, Resul ve Peygamberin ümmeti olarak da bizler bu münasebet ile çok değerliyiz tabii ki. Bu bize verilen değerin ve ehemmiyetin farkında olur isek, farkında olmaz isek vallahi Asr suresinde dile getirildiği gibi hüsranda olanlardan oluruz. Allah'ın zati ve subuti sıfatları vardır. Zati olan sıfatlar sadece Allah'ta olan sıfatlardır. Bunlar vahdet-i vücut gibi, ezel, ebed gibi ancak subuti sıfatlar benzerleri insana da verdiği sıfatlardır. Bunlar ise konuşmak yani kelam etmek, görmek, duymak ve benzeri. Madem biz Allah ile konuşan varlıklarız, o halde her şeyimizi zerreden küreye kadar Allah'ın abdı ve kulu olarak bizden istediği şekilde yerine getirmek ve yaşantımızda da bunu uygulamak ile mükellefiz. Bunda ölçümüz Allah'ın her an bizimle konuştuğu Kur'an-ı Kerim'i ve Allah'ın dinini kendi yaşantısında en iyi uygulayan model insan olarak Peygamber Efendimiz salatu vesselam'ın sünneti e, olmak durumundadır. Konuşmak bu denli önemli olup ve biz de yaratılan onca alemin içinde Allah ile konuşan tek varlık olduğumuza göre nasıl ki Yüce Allah yarattığı hiçbir şeyi boş ve boşuna yaratmamış ise o halde bu denli önemli olan konuşmanın da bir edebi ve adabı var ve olmak zorundadır da.
O halde bizim konuşmada edebimiz ve adabımız nasıl olacak? İşte burada da her konuda olduğu gibi önce Kur'an-ı Kerim'i referans alacağız. Bakalım Kur'an bu konuda bizlere ne buyurmakta ve Yüce Allah bizden konuşmamızda nasıl olmamızı emretmektedir, buna bakacağız. Bundan önce size şunu beyan edeyim, biliyorsunuz ki Yüce Allah insanları taife taife, fırka fırka yarattı. Ve her bir insanı da diğer ihtiyaçlarını karşılayabilmesi adına diğer insanlara mecbur kıldı. İşte bunun içindir ki insan tek başına değil, toplum ve topluluk halinde yaşamaktadırlar. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde Rum suresi yirmi iki ve yirmi yedinci ayetlerde yeri ve göğü yaratan ben Rabbiniz olarak insanları ayrı din, dil, ırk ve renk ve menşeiden yaratmış olmam onların çatışması için değil, tanışıp kaynaşması içindir. İşte Kur'an bize yön çizdi ve sınırlarımızı belirledi. Madem sınırımız çizildi ve yönümüz belirlendi, o halde bundan sonra şuna bakacağız ki, acaba konuşmak nedir? Konuşmak, duygu, düşünce, istek ve beklentilerimizi karşımızdakine kelimeler aracılığı ile iletme faaliyetidir. Konuşmakta monolog değil, diyalog esastır. Ne mi demek istiyorum? Demek istediğim şudur ki, biz ne deliyiz, kendi kendimize konuşalım, ne de meczubuz, başka alemden varlıklar görüp onlarla konuşalım. Biz etten kemikten örülü olan sıcak kanlı canlı insanlarız. O halde bizim karşımızda da bizim gibi etten kemikten sıcak, kanlı canlı bir insan vardır. Biz de duygu, düşünce, istek ve beklentilerimizi bize yakışır şekilde karşımızda olana adab-ı muaşeret kuralları çerçevesinde ileteceğiz. Adab-ı muaşeret ne midir? Allah'ın bizi yarattığı fıtrat üzere hangi konu ile ilgili ise o konuda Allah'ın kitabında koyduğu kanun, kural ve nizamlara göre yaşamak ve bu kuralları hayatında uygulayarak toplumun normlarına uyum sağlamaktır. İşte adab-ı muaşeret, Allah'ın koyduğu ve bizlerin de uymamız ile hayatlarımızın daha nizam ve düzende olacağı, aynı zamanda beraber yaşadığımız toplumdaki diğer insanların hakkına geçmeyeceğimiz kurallara göre yaşamaktır. Toplumun huzur, güven, sağlık, selamet ve bekası için Allah'ın koyduğu toplum yararına olan şeriate biz adab-ı muaşeret diyoruz. Şimdi bakalım Yüce Allah Kur'an'ında konuşmak ile ilgili ne hükümler vermiş ve bu duruma nasıl bir yaklaşım sergilemiştir.
Bu duruma göre bizden uymamız istenen konuşmadaki adab-ı muaşeret kuralları nelerdir? Hep beraber bunu tahlil ve analiz edeceğiz. Kur'an ayetlerine göre konuşmak ve uyulması gerekli olan hususları bir başka videomuzda ele alacağımız konuda buluşana dek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.